Merhaba spiritüel insanlar, spiritüelizmi sevenler, tarot sevenler özellikle kanalıma ve Kovan'a hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ufuk, Wiccan, okült bir cadıyım. Sizler için bu hafta başınıza neler gelecek? Bu hafta nelerle uğraşacaksınız? Aşk hayatınızla alakalı gelişmeler olacak mı? İş hayatınızla alakalı gelişmeler olacak mı? Bunlardan bahsedeceğim. Tam olarak yılbaşı haftasındayız. Yeni bir yılın enerjisinin bulunduğu bir haftadayız. Sistem çok kolay. Sadece sizden bir adet kart seçmenizi rica edeceğim. Ve seçtiğiniz kart aslında bu hafta sizin başınıza neler geleceğini anlatacak. Ve belki de sizin kaderiniz olacak. Çünkü benim tarot seanslarımda, tarot fallarımda özellikle ve tarot videolarımda şöyle bir enerji vardır. Ağzımdan çıkan belki de her laf büyüdür ve gerçek olur. Ve sizin de aslında çektiğiniz enerjiler, sizin de seçtiğiniz kart bu şekilde bir büyü işlemi görür. Evet, söylemesi birazcık böyle garip ama gerçekten videoların altına girin bakın. Tarot videolarının altına girin bakın. Bütün yorumlar nasıl olduğunu anlamadığım şekilde gerçekleşti. Beklemiyordum ama gerçekleşti şeklindedir. Bilginiz olsun. Sizlerden ilk olarak bir kart seçmenizi istemeden önce sizlere yapacağım bir açıklama ve duyuru gibi bir şey var. Biliyorsunuz ki tarot seansları veriyorum. Özel olarak bir tarot seansı almak isterseniz yaklaşık 40 dakika 1 saate kadar uzanan tarot seanslarından faydalanmak isterseniz açıklama kısmında bulunan tarot seansı olan WhatsApp linkine tıklayıp benden randevu alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hepinizi şimdilik çok çok öpüyorum ve sizlerden bir kart seçmenizi istiyorum. Sizler için bu hafta Druid destesiyle bakacağım arkadaşlar. Seçtiğiniz Druid kartı, Druid Tarot kartı size bence çok güzel bir mesaj verecek. Buna inanıyorum. Kartların enerjisi çok yüksek. Benim en sevdiğim destelerden bir tanesi klasik tarot haricinde. Ve tabii ki size çok yakında tanıtacağım çok güzel tarot desteleri de olacak. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. Şimdilik sizler için ah, kart kendini attı. Ya bu kart bana ne mesaj vermek istiyor? Bakın, canlı yayınlarımı izleyen varsa anlamıştır ne demek istediğimi. Sürekli önüme düşen bir kart. Aslında yeniden doğuşun, yeniden başlangıcın bir kartı ama hayırlısı bakalım. 2023'e girerken güzel bir mesaj veriyor. Belki de önünüze bu kartlardan bu kart çıkar. Lady kartı. Çok güzel, çok güçlü bir mesajı olan bir kart çünkü. Şimdi sizler için videoyu hiç kırpmadan karıştırıyorum. Enerjisini siz de alın. Hissedin enerjisini arkadaşlar.
Ben karıştırdıkça siz de bu kartların enerjisiyle bütünleşin. Ve bu videoyu paylaşan herkese bu enerji şifa olsun arkadaşlar. Bu videoyu story'nizde arkadaşlarınızla paylaşın. Bu videoyu beğenin. Yorum yapın arkadaşlar. Bu videoyu yükseltmeye yardımcı olun. Enerjisini yükseltmeye yardımcı olun. Şifası hepimizin olsun. Şimdi dur kartları göstermeden şey yapayım. Karıştırdım son kez. Öncelikle şu şekilde 3'e ayırmak istiyorum ve daha sonrasında benim için ilettiği en üstteki şeyleri, en üstteki kartları <laughs> alacağım. Bir de konuşabilsem. Şunları bir kenara ayırıyorum ve sizler için şu üç kartı şu şekilde videoyu kırpmadan enerjisi sabit bir şekilde, enerjisi hala sizinle olacak şekilde böyle sizlere sunmak istiyorum kartı arkadaşlar, kartları. Ve size bunun için yaklaşık 5 saniye vereceğim. Sizi kendine en çok çeken kartı seçmenizi istiyorum. Bu öyle bir şey ki sanki böyle hani enerjisi size farklı gelsin, titreşimi size farklı gelsin. Bir tanesi daha çok göz önüne çıksın sizler için. Sizi kendine çeksin istiyorum. O yüzden bir 5 saniyemiz var. 5 saniyelik süreç içerisinde bir tane kart seçmenizi istiyorum. Şimdi sizler için bekliyorum. Eğer seçtiyseniz ilk olarak şu karttan başlamak istiyorum. Çok güçlü bir kart bu arada. Bu kart bu haftalık tabii ki süreç içerisinde baktığımızda bu haftaki duygu değişimlerinizde, duygu durumlarınızda daha çok birazcık kızgınlık olabileceğini, birazcık aslında arkadaşlık ilişkileriyle alakalı problemler yaşayabileceğinizi ama bu arkadaşlıkların sizin arkanızdan iş çeviren kişilerle bağlantı olduğunu da gösteriyor aynı zamanda. Ayrıca bu hafta aşk ilişkileriyle alakalı baktığım zaman kendinizi çok şehvetli olarak görebilirsiniz. Kendinizi çok özgüvenli görebilirsiniz. Yani sanki diyeceksiniz ki ya dünya benim etrafımda dönüyor ve ben her şeyi yapmaya hazırım. Ben her şeyi yapabilirim diyeceksiniz. Aşk ilişkileriniz konusunda önde olan siz olacaksınız. Ön planda olan isim siz olacaksınız. Sanki böyle eğer bir ilişkiniz varsa o ilişkiyi yöneten kişi ya da o ilişki için asıl kararları alacak olan kişi bu hafta siz olacaksınız ve sizin sözünüz geçecek. Platonikler için ise aslında diyebileceğim bu konuda bence bir adım atmaya hazırlanıyorsunuz ya da böyle karşı taraftan bir adım gelmesini sıkılmışsınız ya adım gelmiyor diye karşı taraftan ve <laughs> bu konuda sanki birazcık böyle bir şeyler yapmak için bu hafta bir planlar yapacaksınız. Nasıl açılabilirim, nasıl adım atabilirim, ne yapsam bana geri döner tarzında planlarınız olacak bu hafta ve bu planları uygulamaya koyabilirsiniz.
Eksini bekleyenler, geçmişten birini bekleyenler arkadaşlar, sizler de bu konuda çok gaddar olacaksınız. Çünkü baktığım zaman sanki böyle bıçak gibi bir şeyleri kesip atacaksınız. Ya diyeceksiniz ki yeter artık. Yeni bir yıl geliyor, benim de yeni insanlara ihtiyacım var. O yüzden artık eskiye veda ediyorum diyeceksiniz ve unutmaya başlayacaksınız yavaş yavaş. Bir konuda kızgınlığınız olacak. Kulağınıza bir şey gelebilir, bilginiz olsun. Özellikle dişil enerji taşıyanlar bu hafta emin olun ki çok hırçın olacaklar, çok keskin olacaklar. Eril enerji taşıyanlar ise birazcık daha sadık bir rol üstleniyor bu hafta. Birazcık daha böyle dişil enerjinin yanında sönük kalıyor gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Ama genel olarak baktığımda mutlu hissedeceğiniz bir hafta olarak gözüküyor ve kendinizi birazcık daha yenilenmiş hissedebilirsiniz. Birazcık daha kendinizi böyle mutlu bir şekilde, özgüvenli bir şekilde hissedebilirsiniz. Para konularında bu hafta güzel haberler gelecekmiş gibi gözüküyor. Birazcık modunuz yükselecek ve kendinizi huzurlu hissedeceksiniz. İleriye yönelik planların yapıldığını görüyorum. İleriye yönelik böyle ufak ufak planlar olacak. Alışverişleriniz olabilir belki. Kendinizi güzel hissetmek, yakışıklı hissetmek için, kendi modunuzu yakalamak için ufak alışverişlere de çıkabilirsiniz bu hafta. Bakalım ikinci kart seçenler için bu hafta kart ne diyor, neler bekleyeceğinizi söylüyor. İkinci kartı seçenler için ise bu hafta birazcık kafa karışıklığıyla mı başlıyorsunuz acaba? Çünkü baktığım zaman ikilemli konular çok fazla. İkili konular çok fazla ama bu ikili konular birazcık iç durumunuzla alakalı. Sanki hani dışarıdan çok müdahale almadan kendi içinizde böyle nasıl uygun hareket edebilirim ya da benim için en doğru karar ne olur şeklinde bir düşünceye bürüneceksiniz bu hafta. Yani bu genel olarak aşk konusunda olabilir, maddi konularda olabilir, genel olarak hayatınızı ilgilendiren tüm konularda bir ikileme girebilirsiniz. Yani sanki hayatınızı biraz daha düzene sokmak, birazcık daha duygularınızı geri plana atıp mantık çerçevesinde hareket etmek amacıyla biraz daha düşüncelerinizi sorgulayabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu haftaki harcamalarınıza dikkat edin. Birazcık bütçenizi aşacağınızı ve gereksiz harcamaların birazcık daha ön plana çıkacağını görüyorum. Bundan sonraki haftada yaptığınız harcamalar için pişman <laughs> olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve bunların haricinde aşk ilişkisiyle alakalı baktığım zaman aklınızın sadece bir kişide değil birden fazla kişide olduğunu görüyorum. Bir kişi daha ön planda sizler için ama sanki bir kişi daha var, aklınızı bulandırıyor gibi birazcık niyeyse. Çok önemli olmayacak. Belki de sadece bu haftalık aklınıza gelmiş biri olacak ve ondan sonrasında yok olacak, gidecek. Ama aşk ilişkilerinizde genel olarak eksini arayan, platonik olan ya da evli olan ya da işte şu an çok güzel bir aşk sürdüren kim varsa bu kişilerle alakalı aşk ilişkilerinde çok fazla sorgulama var.
Bir şeyleri sorgulayacaksınız. Çünkü bu hafta birazcık kendinize önem verdiğinizi görüyorum. Bilginiz olsun. Birazcık aşkı sanki böyle geri plana atacaksınız. Ama hayatında hiç kimse olmayanlar için sanki bu hafta biraz eğlenceli geçecek ve sanki birileriyle iletişime geçecek, konuşacak bir enerji alışverişi var çünkü. Ama uzun süreli olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yine de tamamen boşta olan kişiler için, hiçbir aşk enerjisi taşımayan kişiler için güzel enerjiler gözüküyor. Hayatına birileri girecekmiş gibi ya da birileriyle iletişime geçecekmiş gibi yüz yüze, tabii ki de o enerjinin bütünlüğüyle yüz yüze iletişimde olacakmış gibi, iletişime geçecekmiş gibi gözüküyor. Dediğim gibi fakat yine duygular birazcık daha geri planda. Yani birazcık daha mantık çerçevesinde kendini düşünme, kendini sevme gibi konular birazcık daha ağır basacak. Sağlık konusuyla alakalı biraz kadınsal hastalıklarla ilgili durumlar öne çıkabilir diyor kartlar ama kart daha doğrusu. <laughs> Alışmışım tarot seanslarımdan kartlar demeye. Ve niyeyse biraz duygu karmaşası yaşayacaksınız bu haftadan sonra. Arkadaşlar önümüzdeki hafta bir şeyler olacak ama bakalım onu da önümüzdeki haftanın tarot falında artık <laughs> söylerim. Sadece bu hafta bir duygu karmaşası var içinizde. Çok fazla sorgulamalar, çok fazla düşünceler var. Geçelim 3. karta. Son kartı seçenler için yok artık ya. Bir tanesinde de çıkmasın kötü bir kart ya. Bir tanesinde de yani bir tarotta da bütün kartlar güzel çıksın istiyorum ya. Arkadaşlar kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü ne demek olduğunu birçoğunuz biliyor. Yani aşk ilişkilerinde tabii ki de araya girmeye çalışan üçüncü kişiler. Bu hafta özellikle aşk ilişkileri için yorumlayacağım. Sevgilisi olanlar için yorumlayayım. İlk olarak sevgilisi olanlar, sevgilinizi elinizde tutun. Bağlayın bir yere. Bağlayın. Masaya, sandalyeye bağlayın. Çünkü aranıza girmeye çalışan birileri olacak. Ama bu bir aldatma olarak da olmayabilir. Daha çok aranıza girmeye çalışan, fitne fesat sokmaya çalışan ya da ilişkinizi ayırmaya çalışan, bozmaya çalışan bir arkadaş olabilir, akraba olabilir ya da işte farklı etkenler olabilir. Bunların haricinde tabii ki de aldatma, aldatılma gibi başkalarıyla konuşma durumlarda olabilir. Ama bu en son seçenek. Evli çiftler için de aynı şey geçerli. Akraba ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde vesaire aranızı bozmaya çalışan kişiler olabilir. Bilginiz olsun. Platonikler için yorumlayacak olursak tabii ki platonik sevgilisi olan, platonik aşık olanlar için arkadaşlar platoniğinizi kaybetmek üzeresiniz. Sanırım platoniğinizin bir konuştuğu var ve artık o kişiyle yakınlaşıyor. O yüzden siz o kişiyle daha fazla yakınlaşmadan adımınızı atın derim ben size. Kaybedecek gibisiniz. Ex aşkınız içinse geçmiş olsun. Eksiniz artık geçmişte kalmış zaten ve hayatında birisi var demektir. Sizinle ilişkisini yavaş yavaş koparıyor. O yüzden siz onun için geçmişte kalmışsınız.
O da aynı şekilde sizin için geçmişte kalmalı diye düşünüyorum. Aslında aşk ilişkileri için yorumlarsak kısaca bu şekilde. Yani bir anlamdan iyi, bir anlamdan kötü. Neresinden iyi derseniz ex aşkı geçmişte <laughs> kalanlar için iyi diyebiliriz. Bunlardan deneyim çıkarılacak diyor kart. Yani bu hafta özellikle aşk ilişkilerinizde tartışmalar olabilir belki. Gün yüzüne çıkacak olan sorunlar olabilir birazcık. Ama bunların hepsi bir deneyim ve bu deneyimin sonucunda ilişkiniz daha da güçlenebilir. Bu ilişkinizin sona ereceği ya da bir şeylerin tamamen sona ereceği anlamına gelmiyor. Tabii ki ex olanlar hariç, eksi olanlar hariç. Onun haricinde baktığım zaman sağlık konularıyla alakalı kemik ya da kalple ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Bilginiz olsun. Bu hafta muhatap olacağınız birileri var, konuşacağınız kişiler var. Sadece aşk ilişkisinde değil, arkadaşlık ilişkisinde de sanki çok da fikir birliği yürütmeyeceğiniz birden fazla insan gözüküyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlık ilişkilerinde bu hafta ufak bozulmalar olabilir, ufak atışmalar olabilir. Buna da dikkat etmelisiniz. Ve sağlık konusunu zaten söylemiştik ama para konusunda da birazcık bütçe aşımı olabilir. Harcamanıza kesinlikle dikkat edin. Zaten kendinizi aşmışsınız birazcık sanki bu hafta da. Yani geçtiğimiz haftalarda. Sanki bu haftada birazcık daha aşalım ya zaten. Yani olan oldu. Hadi ya artık hani bu haftada zaten yılbaşı haftası. Ya bu haftada harcayalım be, ne zaman harcayacağız daha deyip eksinin de eksisini <laughs> görebilme ihtimaliniz çok çok yüksek. Dostunuza düşmanınıza dikkat edin arkadaşlar ya. Gerçekten bu hafta biraz sıkıntılı, gergin geçebilir sizler için. Bilginiz olsun. İş yeri ortamları, arkadaşlık ortamları ve özellikle aşk ilişkileri sizin için gergin olabilir. Bilginiz olsun. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir haftalık tarotun daha sonuna geldik. Umarım tutarlı bir şekilde yorumlayabilmişimdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız, işte WhatsApp gruplarında olsun, Discord gruplarında olsun, efendim ne bileyim işte Instagram gruplarında olsun, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizi tek tek öpüyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. 2023'te görüşmek üzere <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bay bay.